Herkese selamlar, merhaba
Tam başladı.
arkadaşlar. Bugün yeni bir Hello Neighbor 3 gelmiş. Babam bazı şeyleri okuyacak bize. Şimdi babam bir şey okuyacak. Şurada kırmızı bir şey var. Göstereceğim. O bizdeymiş şimdi. Bekle. Ne yazıyor burada?
Tamam. Do not read. Okuma diyor. This is a prototype bu diyor. Do not represent final oyun. Final oyunu değildir diyor. Prototiptir diyor. Ya oyunun bitmiş hali değil bu, demo gibi bir şey yani, tamam mı?
Baba bu ne?
Burada diyor hikaye var diyor. Senin otobüsün diyor. Öğrenci otobüsün her şeyi find a way to continue your journey. Evet, start game'de bakalım. Başlıyor galiba. Evet, neredeyiz? Bu Hello Neighbor kaç? 4 mü 3 mü?
3.
3 mü? Dur bakayım, burada bir şeyler var.
Ya inanılmaz korkuyorum.
Al onları. Onu da al. Bakayım ne var şimdi? Etrafı bir gezdir bakayım bize.
Şimdi ben korkuyorum. Hello Neighbor 3 bu da başlıyor.
Vay be. Çok güzelmiş.
Yok yok.
Yani grafikler biraz soluk gibi ama.
Böyle birazcık sen oynasın.
Oyna oyna sen ya.
<laughs>
Hadi. Korkacak bir şey yok hadi.
Ya birazcık korkuyorum.
Ya. Buradan evin içine gireceğim galiba. Şuradan yandan. Burada bir şey yok. Heh, buradan devam et bakalım. Bu ne? Bunun aslında bu kolun inmesi mi lazım? Kapat ışığı ya.
Böyle birazcık.
Tamam, bu kolu indir bakayım, dur. Ver bana. Dur, ver bakayım.
Hangi kol?
Şimdi burada bir düzenek var.
Hangi kol? Nerede kol var ki?
Burada şu açılıyor galiba. Kol gibi bir şey geldi. Buradan yukarı çıkabiliyor musun? Yok. Vay.
Arkadaşlar ilk defa oynuyoruz, ben korkuyorum. O yüzden bunu almıyorum. Yak ışığı. Ve ona basarsan ışık yanıyor. Bir de şöyle geri gittiysen dürbün oluyor.
Aa, şurada bir kol var bak.
Kol. Ver.
Dur.
Ver. Onun üstünde bir şey var. El feneri yak.
Bana. Ve ben korkuyorum. İlk defa oynuyorum.
Korkuyorsan oynamayalım bence.
Ya oynayalım. Video çekiyoruz.
Tamam, burada ne var? Bunu nasıl aktif ediyoruz acaba?
Ya bir şey yok ya.
Normal E'ye basıyorum. Bir şey yok mu? Tamam.
Git. Geri git. Ya oraya gitme.
Tamam bırak elini sen çek önüne.
Hızlı. Al buradan yukarı. Anneciğim. Ne diyor?
İnsanlar giremez diyor.
Niye? Miş miş miş.
Aranıyor. Ne bir çocuk aranıyor. İshak. Demek ki burada Yahudi oynuyormuş.
Hello Neighbor evi yukarıda.
Ha.
Bak sağa bak.
Her yerde ev var oğlum burada. Burada bir ev var. Şöyle bir gezelim bakalım. Çok ilginç. Baksana Ömer.
Arkadaşlar ben çok... Ne atıyorsun? Al onu E'ye. E yaz. Onu atma. Gece olunca şey...
Bir tane daha var burada. Aha kapandı. Eyvah biri geliyor lan. Harbiden biri geliyor.
Ya ne oldu?
Ha burası da kapalı.
Yok altıma işeyeceğim.
Ya benim şeyim nereden bakıyoruz Ömer? Bak burada şeyler var.
Kamera. Ben de... Ya ne yaptın?
Böyle çok ilginç.
Ay senin.
Bak bu bir tanesini kaldırdım. Şu iki. Bunlar hep ışık mı ya?
Senin ben. Ne yaptın?
Aha açıldı.
Kaç.
Tam yukarı çıkalım. Burayı çözemedim ben bu işi.
Altıma işiyordum.
Aa, içeride robot gibi bir şey var ha.
<laughs> Niye gösteriyorsun oğlum?
Kapı açılmıyor, kilitli.
Aferin. Ya birazcık hızlı gitme. Ve el feneri burada tam.
Oha. Girdik içeri Ömer. Bu ne böyle? Değişik bir kapı var. Açılmıyor. Burada oturma yeri.
Sessiz ol.
Levyemiz var. Yine kapı kilitlenecek ha.
Lan. Allah'ım şuraya olsun robot gelmiyor. Lan altıma işeyeceğim.
Şuradan aşağı iniliyor mu?
Aferin.
İndik.
Aferin, aferin. Aferin.
Aa bak bir saniye. Işık.
Aferin, robota gidiyor. Aferin.
Aha robot geliyor bak. Tam da robot beni yakalayamadı ki. Güvenlik sistemini kapattım. Ömer.
Aferin lan. Sen akıllısın.
Bu neymiş? Burada hep şeyler var ha.
Ben biraz korkuyorum. İlk defa oynuyoruz ya, birazcık korkuyorum. İlk defa oynuyorum.
Ha bu güvenlik sistemini kapatınca burası açıldı bak. Üstte açıldı. Aşağı ineyim. Tam burası açıldı. Ne oldu? Ne oldu? Bir kaza sesi geldi. Duydun mu? Basılı tutunca açılıyor. Güvenlik sistemi kapalı.
Korkuyorum ilk defa. İlk defa oynuyoruz arkadaşlar, ben korkuyorum. Yanıma abi.
İşte bu kapı açılmıyor.
Ben de buradan açık.
Aa açık.
Açık mı?
Tamam, burada nasıl bir sır var? Aha bir şey buldum.
Kalk.
Evet. Burada nasıl bir sır var Ömer? Burada bir şey yok.
Niye o var?
Şu neymiş? Şeyimiz dolu. Envanterimiz dolu. Direkt kapıya ittirince gidiyorsun. Şöyle.
Ya baba çık bu evden.
Çıkalım mı?
Hiçbir gizem yok ev.
He, bir tane daha. Bir tane daha çık.
Bu güvenlik sistemi kapalı. Kapattık ya, bunlar durdu. Tam buradan çıkıyorum. Bu evden çıktık.
Aa, Hello Neighbor'ın mavi evine git. Abi ne olacak?
Dur bakalım şimdi burada ne varmış.
Abi ne olacak?
Şu eve mi? Büyük eve mi gideyim diyorsun?
Hangi? Hangi?
Şu.
Şu.
Heh.
O eve git.
Aha, burada bir araba var.
Ne oldu?
Ne kadar garip yerler yapmışlar ya. <laughs>
Ya sen duymasın. Ha sağa dön. Ya da ileri git. İleri gidebilirsin. İleride ne var? Gizem çözer. Hiç şu ana kadar hiçbir gizem çözemedim. 14 dakika oldu. Sen oynuyor musun ya?
Hadi bakalım. Kapı. Aha, ne oldu?
Altıma işedim.
Ne oldu Ömer?
Altıma işedim. Ne oldu? Niye bana soruyor?
Lan burada spor salonu var. Spor yapıyorlar burada.
Ne baba?
Acaba o robotlar mı bizi yakaladı?
Hayır.
Hı?
Robot yok da. Güvenlik sistemi aktif değil. Niye orada yakalandık biz?
Şurada yakalandık. Burada. Aha, gördün mü?
Ya Rabbi ya Resulallah.
Bak, güvenlik sistemi devreye girince kapılar kapandı. Şu kamera bizi gördü. Kapıları kapattı, gördün mü?
Kaç. Ya kaç baba kaç.
Bu eve nereden gireceğiz?
Hello Neighbor evine gir. Hello Neighbor mavi evine gir.
Oğlum mavi evi nerede Hello Neighbor'ın?
Ya git biraz, git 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 git.
Hangi mavi ev?
Yukarıya bak.
O bir sürü ev var burada.
Ya yukarıya bak.
<clears throat> Aa, kilise var burada bak.
İlk yaptığımız ilk şey yerine git.
Neymiş? Aha, jeneratörü kapattım.
Ay seni.
Işıklar mı sana? Şimdi nereye gideceğiz? Bir daha açayım bakayım.
Ya korkuyorum.
Ha, buranın jeneratörü. Burada da bir aslında gizem var.
Yok ya. Ben bir şey...
Şimdi hangi eve gideceğiz? Şu ev mi?
Şu.
Bu mu?
Bu ev Hello Neighbor'ın evi.
Emin misin?
Evet.
Nereden biliyorsun?
Çünkü Hello Neighbor'ın evi mavi ya.
Hay Ömer'cim ya.
Burada Hello Neighbor yok zaten, hep robotlar var. Giremiyoruz.
Bu nasıl?
Burada kamera var.
Kamera gözü.
Kamera şimdi o tarafa bakarken gezeriz. Burada gizli kamera var.
Yap yap robot.
Kaç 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 kaç.
Allah Allah robot. Allah. Robot geliyor. Oh.
Burada ne var?
Kurtuldum.
Şunlar ne?
Altıma yaptım. Eşyalar nerede? Eşyalarımız yok.
Dur. Yakalandık ya, ondan mı acaba?
Nerede eşyalarımız? Yatağın üstüne zıpla.
Bu ne?
Bak, robotları bir yakalansana.
Bu neymiş? Robotlar zaten yakalayınca şeyleri kapattı. Bak, bak attı bak, gördün mü?
Aa evet.
Robot bizi attı.
Robotlar bize.
Yine buraya, burası mı?
Asıl gizem. Asıl gizem şimdi. Zaten bu eve gittik az önce. Hay senin baba. O ilk başlangıç yerine git bence.
Dur oğlum sen. Şu şeyler açılması lazım, dur.
Oyuna bak.
Luna Park da var.
Bak burada bir gizemler dönüyor.
Evet, gizem var.
Ve bizim el fenerimiz, dürbünümüz kayboldu.
Bizi yakaladılar ya, ondan sonra kayboldu.
Of ya.
Ha yalnız çok büyük yapmışlar haritayı Ömer. Her yerde bir şeyler var.
Çok kafa karıştırıyor zaten.
Vallahi bunu çözmek biraz zaman alır yani. Şöyle bir ayımızı alır.
Bu oynuyor.
Yok. Alırız.
Lan el fenerini keşke yakalamasaydık. El feneri bulmamız gerekiyor. El feneri bul.
Aa, havai fişeği atıyorlar bak.
Ya bu el feneri bul.
Dur oğlum sen havai fişeklerine bakalım. Evet arkadaşlar, Hello Neighbor'ın bu bölümünde de kısa bir video çektik. Bir sonraki videolarda diğer bölümlerini araştıracağız. Hoşça kalın.
Ama baba.
Hoşça kalın de.
Hoşça kalın.